Arka arkada.
Çözüyor çözüyor. Ha teke tekmiş, pardon pardon.
Evet.
Helal Hamza.
Görev başarılı.
Ağrıya dikkat edin. Orta açık herhalde. Ağız beyazını açtı.
A site'de. A site var. A. Bir de araba da vardı.
Bu ne ayak ya?
Alt lan diğeri neredeydi?
Kanka A uzun 2 var. Orta boş duruyor.
Ayağına avradını sikeyim, nasıl ölmüyorsunuz ya? Sikeyim bu 153 can ya.
Kanka rushlıyorum mağaradan.
Görev başarısız.
A uzun zorlasanıza.
Oğlum B'ye gelsenize, B bomboş amına koyayım. İki adam var, ikisi tavuk. Duvarla giriyor.
Geldi. Ağır açıldı. Amına kodumun çocuğu.
Ağrı öldü.
Dön dön B'ye dön kanka, bırak B'ye dön.
Orta canı bir.
Dön B'ye kanka.
Tamam.
B'yi aldı vallahi.
Beyazına baksanıza.
B'ye kuruyor kanka bombayı.
Bomba kuruldu.
Kanka ağara gel elbet.
Bir ara gel kanka. Geri içeride ama kaskı da yok. Kaskı da attı.
Hepsi orada mı lan? Ananı sikeyim. Arka geldi. Bir saat bekledim seni ya.
Çözdürme. Yürü yürü çözdürme lan.
Oğlum bu adam hile mi lan?
Helal.
Helal kanka.
Hmm.
Fero bir can atsana.
Ya A'dayım kanka.
Fero bir can atsaydın lan.
Vuruyorum.
Doping.
Canını açıldı.
Kuruyorum ben.
Beyazım var. Canaz.
Kanka açık kur açık.
Ben ağzına girdim.
Bomba kuruldu.
Dur ben kaçtım.
Orta geldi. Kanka vur şunları daha.
Destek geldi. Bir de uzunda.
Ağzına girdim.
Kas koruması.
Geldi yani.
Sonra canı 40-50 falan kanka.
Evet.
Görev başarılı.
Atlayacak.
Ağır açıldı.
Ortan kask yok.
A düştü. Can var mı sende?
Para açık.
Destek destek.
Uzun da açık abi. Ağzın açık.
Oy nereye tutmuşsun?
B evde. Sen neredesin? B kutulara geçti.
Köprüden düştü.
Nereden vurdu lan? Ayağım vurdu kanka. Geliyor. B uzuna geldi.
Ay amına kodum.
Herkes 142 amına koyayım.
<laughs>
Görev başarısız.
Rushlıyorum B'ye. Kanka bu orospu çocuğu izliyor ya. Karşılıyor. Nereye gitsem karşılıyor.
Orta öldü.
B'de kanka. B'de B'de A oyna.
B2 var kanka.
Mavi en son. Düşürebilirsen düşür.
Ben arkadayım.
B kurulumda bu kanka.
Sonunda
Bu orospu çocuğu B kurulum kanka.
yakın iki kişi var.
İki kişi var.
Geçti biri.
Vay senin ananı bacını sikeyim.
Nereden attı oğlum orospu çocuğu?
Belki A yapalım ya. Alır bitiririz bunu.
Önce daha yapalım.
Görev başarısız.
Bak şimdi nasıl B geliyor, A geliyor bak şimdi.
Beyler cam var mı ya? Cam var mı?
Orada yok.
Allah razı olsun.
Aa hamur oturdu bak. Aa hamur.
A'dan da A site var.
Yapacak.
Ağzına ya.
Köprüden
Bu iblis piçi B'deydi.
bana gelmiş bir amına oraya. Oğlum ses niye kasmıyorsunuz bana lan?
Nerede?
Kuma çıktı kanka. Uzun kumda.
Tam üst, sağ üstünde. Yakın.
Orta olabilir kanka.
Pusmuştur bu yavşak arkasına baksana.
Yani beni B'de vurdu.
Bomba kuruldu.
Geldi uzun, uzun geldi kanka.
Geldi geldi uzun geldi uzun geldi uzun geldi uzun geldi.
Uzun geldi kanka.
O ne lan?
Ananı sikeyim nereden gördün?
Kafan gözüküyor.
Bomba imha edildi.
Piç nereden çıkacağım bak.
Görev başarısız.
Orta oynuyorum direkt ya. Oradan girersek ortadan gireriz bunlara. Ah lan. Orta bir tane daha var. Kumdaydı kanka biri öldü.
Site bir lan bir canı var.
Kanka AB arası. A, kırmızı siyah.
Ya!
A site'in canı bir kanka. Bir tane can var. 50 can falan var.
Bomba kuruldu.
Nasıl 50 canı var bunun abicim be.
Can bastı işte.
Aa, büyük olması.
Bomba imha edildi.
Sen
Gel kanka ekle bizi gel direkt.
Attım kankası. Onur bir lavaboya gidip geleyim ben ya.
Oğlum
Tamam.
Hazırı bırak hemen geliyorum.
hile bitmiyor bu oyunda ya.
Süresi bitmişti.
Yaptık çektim.
Tam kafadan.
O ne lan? Görmüş piç kurusu.
Merkez var kanka.
Oğlum adam niye aldı?
Korkutma.
Merkez var.
Bomba kuruldu.